Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kulu boyayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi böyle burayı boyadım. Ondan sonra koyunun bacaklarını boyuyorum. Kuyruğu. Başka neresi var? Şöyle bakayım. Evet. Burada bir tane bir olması gerek. Onu bulmam gerek. İkiye geçeyim. En sonunda görürüm belki. Üçler bu kadarcık galiba. Dörde geçtik. Dörtler nerede acaba? Dörtler burada. Beşler, beşleri bulup boyayacağım. Evet.
Bak ne yapıyorum bak hele.
Altıları boyuyorum. Evet. Bunu yapmayacağım.
Bak be.
Altıdayım ben. Altıyı da yaptım. Yedi yapıyorum.
Ama hiçbir şey yememişler. Elma yemedim.
Sekizi yapıyorum.
Elma yiyince oluyor. Biliyorsun ya.
Son bir şey kaldı. Evet. Ve kulağı kalmıştı. Ve bu kuzuyu da bitirdik.
Söyleyeceğim.
Şimdi böyle bir şey yapmışız işte. Bu hızlı çekimi bunun. Evet.
Dört yaptım daha yeni. Bak hele kare
Bu kadar. Şimdi
biliyor anca ya.
tamam. Şimdi ben bunu yapacağım. Bu neymiş? Alalım bir tane. 3 tane alalım. 3 tane kalmış. 3 şey.
Ben de bunu yiyemiyorum.
Tamam. Tamam.
Ya yiyemiyorum da. Bu bak hele.
4.
Yemem.
4 nerede? 4 nerede?
Ha, çok güzel. Elimi
6'ya geçtik.
temizle. Git yıka.
6 nerede? 6 6
Bak hele. Ya bak.
6 bulamıyorum. Heh, 6'yı buldum. 7 nerede? 7. 7 7 7 7. Bir tanesini şöyle kapattık. 7. Tamam.
Ben
8'lere geçtik. Tamam. Şimdi sıra 9'larda. Şimdi sıra 4'te. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son bir kaldı.
var.
Birler kaldı.
Ve böyle bir şeyimizi de bitirdik. Son bir tane de gazoz yapacağım. Yine reklam çıktı.
Evde spor için pilates topundan yoga matına, spor kıyafetlerinden dumbbell'a, pilates.
Ben şimdi şöyle yapacağım. Gazozu yapacağım. Gazoz yapacağım ben. Gazoz yapacağım yani. Gazoz suyu hoşuma gitti. Onu yapacağım, bitti. Yani burada da kuşum Allah diyecek. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptığımız gazoz şimdi bitmek üzere. Bitmek üzere birazdan. Bitmek üzere birazdan. Evet, beşleri yaptık. Altılarda sıra. Altıları da yapayım. Altılar da bitti. Yedilerde sıra. Yedilerde bitmek üzere. Evet, sıra sekizlerdeyim. Evet, sıra dokuzlardayım. Evet. Onlardaydım. Ve onlar da bitti. İşte böyle limonlu bir gazozumuz oldu. Yapımını izleyeceğiz şimdi. Hızlı yapımı. Evet. Bu da böyle bir şey olmuş. Son bir tane yapıp videoyu kapatacağım. Evet. Şimdi zürafaların yerlerini yapıyorum. Şu anda yaptık. Üçlerini yapıyoruz. Yani beneklerini yapıyoruz. Beneklerini yapıyoruz zürafaların. Dörtleri yapacağım. Dörtleri yapıyorum. Beşleri yapıyorum. 5 5 5. 5'i de yaptım. Üçte de var galiba. 5 de burada. 6. Burada bir tane daha dört varmış. Onu da yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi 7'yi arıyorum. 7'yi de yaptım. 8 nerede? 8. 8 buradaydı. 9. Son bir şey kaldı. 9. Evet arkadaşlar. Bu zürafayı da bitirdik. Sizinle beraber bu videoyu da bitirdik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bunda hızlı çekimini izleyelim. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.